Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P C CREATOR mı öyle bir şey arkadaşlar. Oyunun adını söyleyemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefondan oynuyorum ama mouse'um var gördüğünüz gibi. Karakterimiz şu olsun. Mouse'la nasıl oynadığımı üçüncü videomda göstereceğim. Bugün yeni e, ilk videom olacak bu. Ben bu oyunun hileli prosunu oynuyorum arkadaşlar. Bunu kabul edelim. Şimdi ben mikrofon taktığım için oyun sesi bana gelmiyor. Eğer sesim geliyorsa sıkıntı olmasın diye oyunun sesini kapatacağım. Buradan yeni işler geldi. Oo, ilk defa böyle bir bilgisayar geldi. Dur bakayım, bunu yap bakalım. <clears throat> Gereksiz dosyaları P C'den temizle. Virüsten temizle. Fortnite yükle, Windows kur. Tamam, ben bunu yaparım. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayarı yapalım. Kabul edelim. Şimdi bizim elimizde zaten oyun ilk başladığımızda parça veriyor. Buradan yeni P C oluştur. Bunu tıklıyoruz. Bu ne diyor? Harry. Windows kuracağız. Sürücü yükleyeceğiz. Tamam. Buradan kasamızı seçiyoruz. Devam et. Devam etmeden önce geriş gerekeyim. Tamam. Buradan anakartımız, şeyimiz, ee, neydi bu? İşlemcimiz, termal macunumuz. Şu solda termal macunun altındaki gördüğünüz şey, e, altta göstereceğim şimdi, şu termal macunu süreyim. Şu bunun kullanımı macun bitebiliyor. Bu da C I P'nin alanı. Tamam, onaylıyoruz. Devam et diyoruz. Burada sekiz gigabayt RAM'imiz var. dört dört sekiz. Burada ekran kartımız mıydı? Video kartı mı neydi bu? Hatırlamıyorum. Burada S D kartlarımız, H D kartlarımızı takıyoruz. Güç kaynağımız ve soğutucumuz. Rengini mavi yapacağım. Ve bitti arkadaşlar. Bu kadar. Bir bilgisayar oluşturmak bu kadar kolay.
Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca yapayım çünkü benim canlı dersim var saat e, elli geçe, hemen yapayım şunu. Buradan P C'yi verelim, adama ver. Sürücü yükleyeceğiz. Bir de bunu işletim sistemi vuracağız. İki tane işletim sistemi alacağım. Hatta üç tane ver. Şimdi buradan hemen şunu sürücü yüklemek için şunu şöyle al. Başlat bilgisayarı. Bir de reklam vermese. Şurada arkadaşlar e, işlemcimizin sıcaklığı altında ekran kartı mıydı? Neydi onu hatırlamıyorum. Ekran kartı mıydı? Video kartı mı neydi? O. Arkadaşlar dersim olduğu için bugün çok video yapamayacağım. Çok uzun olmayacak. Şu an dört dakika olmuş bile. elli geçe dersim olduğu için şu an dokuz dakikam var. Şunu yapacağım. Sonra bir tane kırmızı kasalı bir tane bilgisayar vardı. Onu kurup videoyu bitireceğim. Dersim var çünkü. Burada bilgisayarımızı kuruyoruz. Windows on kuruyoruz. Yeniden başlatacak bilgisayarı. Açılacak. Tekrar başlatacak ve kurulum işlemi bitecek. Sonra sürücü falan yükleteceğiz. Yükleyeceğiz. Ondan sonra da iş bitecek. Arkadaşlar videonun açıklama kısmına TikTok kanalımı koyacağım. Oradan da böyle bilgisayarla alakalı mesela kötü bilgisayar gösteririm. Sonra bir anda böyle canavar bir bilgisayar gösteririm. Öyle bir şey yaparım. TikTok çekerim. Bu kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve TikTok kanalıma da takip edin arkadaşlar. Videolarımı beğenin. Şimdi sekiz dakikam var. Şunu bilgisayara hemen kurayım. Sürücü bul. Anakarta buldu. Video kartıymış bu. Sürücüler. Sistem tamam. Şimdi bilgisayarımızı kapatalım. Şuradan. Şuradan hemen şunu verelim. Göz yok. Bonus istemiyorum. Arkadaşlar burada reklam var. Hemen hızlıca geliyorum ben. Geldim arkadaşlar, yeni siparişe baktım ama bunu yapmayacağım. Bunu yapacağım arkadaşlar. Ee, temizleyeceğiz. Tamam, Fortnite almamız lazım. Reklam geçsin, geliyorum. Bilgisayarı aldık. Windows kuracağız. Fortnite alalım bir tane. Kasada güzelmiş.
Fortnite, Fortnite. Arkadaşlar benim bilgisayarım var ama ofis bilgisayarı olduğu için oyun oynayamıyorum. Oyun açmıyor maalesef. Şu bilgisayarda hemen hızlıca kurup bitireceğim videoyu. Çünkü dersim olduğu için. Buradan kuruyoruz. Windows dosyaları kopyalıyor. Kurulumu hazır hale getiriyor. Özellikleri yüklüyor. Güncelleme. Sonra başlatacak, yeniden başlatacak. Şimdi burada bitiyor. Son kez yeniden başlatacak ve kurulumumuz bitecek. Şimdi buradan kurulumu yapıyoruz şimdi. Evet, bilgisayarımız açıldı. Şimdi buna ee, durun, buna şey alacaktık bir de. Ee, ha, sadece Fortnite kuracağız, tamam. Açalım bilgisayarımızı. Reklam geldi. Geçsin, geliyorum. Geldim arkadaşlar hemen. Bilgisayarımız açılsın. Ondan sonra Fortnite'ımızı yükleyeceğiz. Arkadaşlar bu işte dediğim oyunun pro versiyonu. Bu oyunun bende hileli olan versiyonu var. Ama böyle değil. Eski eski biraz. üç boyutlu üç boyutlu diyor da işte benim kurduğum hileli birazcık eski sürüm. Ben onu oynuyorum. O oyunun sürümü eski sürüm ama çok güzel bir sürüm. <coughs> Ben onda oynuyorum. Şimdi şu Fortnite'ımızı açalım. Oyunu diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda F P S'i gösteriyor. Oynatıyor yani. Güzel, tamam. Şimdi buradan bilgisayarımızı kapatalım. Şu bilgisayarın bir içine bakmak istiyorum.
Ee, Soket F M iki D D R üç sekiz G B RAM var. Gene güzel bir bilgisayar arkadaşlar. Şimdi bu bilgisayarı sahibine verelim. Gereksizleri silmeyi unutmuşuz. Gel, bitsin geliyorum. Reklam geçti arkadaşlar. Şimdi buradan ee, şey yapacağız. Aşağı inip çöpleri temizleme. Burada çöpleri temizlemek, silmek için bir uygulama var. Onu yüklüyoruz. Şimdi onun kurulumunu bekleyeceğim. Dersim başlayacak şimdi ya. kırk sekiz, kırk dokuz, elli üç dakikam kaldı. Şunu şimdi hemen tara diyoruz. Şimdi buradan çöpleri çöpleri silmek için tarama yapıyor. Çöp bulu temizle diyoruz. Bekliyorum. Tamam, çöpler de bitti. Kapatalım bilgisayarımızı. Ha arkadaşlar, bu arada bir BIOS. Burada bilgisayarın özelliklerini görüyorsunuz. Genel bakış. G I P yüz megahertz'miş. RAM'imiz bin sekiz yüz altmış altı megahertz. Video kartımız. Buradan da şu üstteki renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Ben genelde bunları kullanıyorum. Şu reset falan bunları bilmiyorum ben. Ondan dolayı karışmıyorum ben onlara. Şimdi bilgisayarı sahibine teslim edelim. Hayır, teşekkürler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz Bitcoin verdi. Yine parça geldi, ona bakacağım. Para verdi, bir de e, şey verdi. İtibar verdi biraz. Hemen hızlıca bakayım şu yeni gelen şey. Virüs temizle, virüs falan kur. Tamam arkadaşlar, bunu, bu üç işi e, bir sonraki videomda yapacağım. Ama ilk önce şu Bitcoin'imizi çevirelim. Arkadaşlar oyun çöktü, hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca şuradan Bitcoin'imize bakalım. beş yüz Bitcoin'imiz varmış. sıfır nokta sıfır sıfır beş yüz kırk yok, kalsın arkadaşlar. Ben bunu çevirmeyeyim. Kalsın, biriksin. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Şuna tıklamayın arkadaşlar. Param gidiyor benim. Onu fark ettim. Ee, şimdi arkadaşlar videomuz buraya kadardı. <clears throat> Bir sonraki videomda birkaç şey yapacağım ve bilgisayar toplayacağım. Bilgisayar toplama işi gelirse onu yapacağım. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.